Ben Türkiye'nin hiçbir şey üretmeden onlarca yıl ayakta kalabileceğini düşünüyorum. Sadece borsa yatırımı yaparak Türkiye kendi başına ekonomik özgürlüğe ulaşabilir. Burada tamamen herkes bütün üretim bıraksın, komple borsa yatırsın, arkasına yaslansın anlamında söylemiyorum. Borsanın ne kadar büyük bir şey olduğunu ve e, insanların bunun farkında olmadığını söylemek için söylüyorum. Bakın, Elon Musk'ın net serveti şu an üç yüz elli milyar dolar civarında. Bu ne demek biliyor musunuz? Türkiye'nin gayri safi milli hasılası bir trilyon dolara yakın bir para. Elon Musk sadece kendi başına Türk toplumunun üçte birini bir yıllık karşılığını kendi başına karşılayabiliyor demek. Yani Amerika'daki Elon Musk kendi servetiyle Türkiye'deki otuz milyonluk kişiye denk. Bir kişinin otuz milyon kişiye denk olmasının bir açıklaması gerekir. Borsa yatırımı hem gayrimenkul yatırımından hem sağlık, ticaret ya da üretilebilir, e, net diğer yatırım varlıklarından çok daha fazla kazandırıyor uzun vadede. Hemen parasını yatırıp beş ay sonra çekmek isteyenlerden bahsetmiyorum. Şunu da belirteyim arkasına. Tabii borsa yatırımı niye bu kadar kıymetli? Geçen gün de şöyle bir haber görmüştüm. E, son on senede zenginlerin net serveti çok artarken çok düşük oranda vergi ödüyorlar. Gerçekten vergiler özellikle Amerika'da ya da Türkiye'de de aynı şey geçerli. Zenginler yüzde on yirmi arasında bir vergi öderken, hatta çoğu zaman vergi ödemezken normal sıradan bir vatandaş gerçek anlamda yüzde kırka yakın bir vergi ödüyor. Arada bir uçurum var, yani inanılmaz bir uçurum var. Devlet de bunu açıklama olarak şunu söylüyor. Diyor ki üretim yapan ülkesine katma değer üreten kişilere inisiyatif sağlamamız lazım. Siz sadece bir tüketici olarak ülkeye değer katmadığınız için size bu inisiyatifi sağlayamıyorum diyor. Burada mantık, biraz mantıklı bir açıklama olarak değerlendirilebilir. Ama şimdi zenginlerin net servetlerini değerlendirirken vergiden kaçınmaların en kolay yöntemi ne? Devletin bu kişilere istisna sunmuş olduğu yöntem. Yatırımlarını en çok neye göre yapıyor çok büyük multimilyarder zenginler? Gayrimenkule, normal yatırımlara ve şirket hisselerine yatırım. Şimdi elinizdeki şirket hissesini bir seneden uzun tutarsanız birçok ülkede vergiden muafsınız. Bir vergi ödemiyorsunuz. Türkiye'de tanınan çok büyük avantajlar var tabii şirket hissesine yatırım yapıldığı zaman. Ama toplumun kaçırdığı nokta şu. Şimdi şirket hissesine bir yatırım yap- yapıyorum dendiği zaman genellikle zenginlerin parasını nereye koyacağını şaşırdığından dolayı kendi arkadaşlarıyla yaptığı bir muhabbet gibi anlaşılıyor. Ama çok basit anlamıyla hisse satın almak bir şirkete tam anlamıyla ortak olmak da demektir. Yani zaten şirketin kökü şerik de ortaklıktan geliyor.
Türkiye'de hiçbir şey üretilmeden onlarca yıl ayakta kalabileceğinin mantığını, formülünü şuna dayanarak söylüyorum. Şimdi dünyada savaş dahi çıksa ayakta kalabilecek dünyanın en büyük ekonomisi kim? Amerika. Bu o kadar büyük bir ekonomi ki, o kadar büyük net değer yaratan bir ülke ki şu andaki kendi şirketlerinin değeri yıllar yılı arka arkaya sıralandığı zaman çok çok büyük gelirler elde ediyor. Dolayısıyla bu şirketlere ortak olmak, o ülkede yaşamasanız dahi yirminci yüzyılda bence normal sıradan vatandaşlara verilmiş en büyük fırsatlardan bir tanesi. Şimdi kişi Türkiye'de doğduğu, Çin'de ya da Hindistan'da doğduğu için neden Tesla firmasında çalışamıyorum diye üzülebilir. Ya da Avrupa'nın ekonomik refahında neden ben yaşayamıyorum diye şikayet edebilir. Ama bu yirminci yüzyılın şirketlerine ortak olabilme, yani hisse senedi alabilme fırsatı bence ekonomik özgürlüğün kişilere sunmuş olduğu muazzam bir kaynak. Yani Tesla'da çalışamıyor olabilirsiniz ya da mühendis olmayabilirsiniz. Ama o şirket kar ettikçe siz de o şirkete birebir ortak olup elde edilen kardan direkt paydanız kadar kar elde edebiliyorsunuz. Yani Tesla ilk çıktığı zamandan bu zamana üç dört dolardan dört yüz dolara geldi. Sadece beş sene içerisinde. Ya da Microsoft, Nvidia, Alphabet firması vesaire vesaire. Tabii ki normal bir gayrimenkule yatırım yapar gibi çok büyük bir e, para yatırma bariyeri de yok hisse senetlerine yatırım yaparken. Birkaç dolarla dahi yatırım yapılabiliyor. Peki gerçekten bunu devlet politikası olarak uygulayan var mı? Mesela İsviçre, İsviçre'nin Merkez Bankası kasasının yüzde yirmi beşini Amerikan hisselerine yatırmış durumda. Ve yirmi senede son Amerikan hisseleri o kadar iyi kazandırdı ki. Mesela sadece Nasdaq'a bakmak gerekirse yirmi kat yürüdü ya. Son yirmi senede. Amerikan teknoloji şirket hisselerinin yoğunlukta olduğu Nasdaq yirmi senede inanılmaz bir patlama yaşayarak büyüdü. Şunu dayanarak söylemek gerekiyor. Elinizdeki cep telefonunuz, altınızdaki arabanız, evinizin içinde kullanmış olduğunuz teknolojik ürünlerin tamamı, binmiş olduğunuz uçak, tamamı teknolojinin üretildiği, aklın, bilimin ön plana alındığı ülkelerden çıktığı için bu ülkelere yatırım yapılırsa çok büyük kazanç elde ediyor. Ve cep telefonundan sadece gerçekten beş on saniye sürüyor. Türk toplumunda hisse senedine yatırım yapılmamasının sebebi ne? Öncelikle finansal okuryazarlığın düşük olması ve daha önce kişilerin gayrimenkul ve gayrimenkul dışındaki yapmış olduğu yatırımlardan dolayı çok fazla dilinin yanmış olması. Mesela Türkiye'deki borsa spekülasyonları ilk beş on firmanın dışında çok fazla gözlenen bir durum. Ve devlet bunlara müdahale edip ceza kesmediği için de artık gelenekselleşmiş ve kimsenin hiç e, normalleştirdiği bir durum haline gelmiş. Ama özellikle Avrupa, Avrupa hisselerinde, Amerikan hisselerinde ve hukukun tam anlamıyla oturduğu ülkelerde borsada manipülasyon yapmak kolay bir şey değildir. Oradaki insanların yatırmış olduğu para gerçekten çok özel bir şekilde korunan bir durumdur. Yatırım yaparken de işte insanların çoğunun aklına gelen şu: iyi de hangi hisseye yatırım yapacağız? Ben genellikle Türk yatırımcılarla konuştuğum zaman çoğunlukla şunu duyuyorum. İşte Şişecam, Tüpraş. Yani böyle şeylerin e, uzun vadede ben iyi para kazandıracağını düşünmüyorum. Yani bir şişe geleceğimize ne kadar ne büyük bir etki edebilir, ne kadar katkı sağlayabilir? Yani yirmi birinci yüzyılda Amerika'nın Mars'ı kolonileştirmeye çalıştığı bir dönemde eğer camı çok üst düzey katma değerli bir ürün olarak ortaya koymuyorsanız oradan çok bir şey beklememeniz gerekir. Eğer Şişecam firması çıkıp dese ki ben ee, bunu çok yüksek katma değerli bir araba parçası olarak üretiyorum, o zaman yatırım yapmayı doğru bulurum. Ama şu an yapılması gereken yatırım gelecek vaat eden sektörlere, yani ileride büyüme potansiyellerinin çok yüksek olduğu sektörlere yatırım yapanların çok iyi gelirler elde ettiği. Elektrikli araba olabilir, yapay zeka olabilir, kriptoloji olabilir. Mesela bunu bizim bir iktisatçımız da söylüyordu. Türkiye son on senede sadece kriptoya, B T C'ye milli gelirinin yüzde birini yatırmış olsaydı bütün faiz dışı ve faizle birlikte bütün borcunu silmiş ve faiz dışı fazlayı da kasasını en az iki kat büyütmüştü. Gelirinin sadece yüzde biriyle. Şimdi Türkiye'de bunu düşünen şeyler yok mu? Siyasetçiler, bu işle ilgilenen kurumlar yok mu? Bunun olabilmesi için ilk önce toplumun bilinçli olması, toplumun istemesi lazım ki siyasetçiler ona göre kendini yönlendirsin. Yani toplumun sadece şu an ancak yüzde onunda hisse yatırım yapma bilinci ya da finansal okuryazarlığı olduğu için siyasetçisinden de beklemek doğru olmaz. Bizim şu anda illa bir Boeing firması gibi uçak üretmemizi de gerek yok. Anlatmaya çalıştığım o. Tabii ki mutlaka üretmeliyiz. Arabasını, uçağını, cep telefonunu, her şeyini üretmeliyiz. Ama üretemiyorsak da devlete niye bunu üretemiyorsun, bu konularla ilgilenmiyorsun diye şikayet etmek yerine bireysel kullanıcılar bu yatırım yaparsa hem geleceklerini çok iyi derecede kurtarabilir hem de çok büyük gelir elde edebilir. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Aslında söylemek istediğim bu.
Sektörler neler olabilir? Hani insanlar tabii şunu da hemen arkasına ekleyebilirsiniz. Diyebilirsiniz ki tamam sen iyi kâr eden hisseleri söylüyorsun ama bu şirketlerin arasından bir sürü batan firma da var, şey de var, şirket de var. İşte gelecek vaat etmeyen şirketlere yatırım yapmayı doğru bulmuyorum. Şu anda yatırımın aslında büyük bir kısmının hangi ülke yapılması lazım? Teknolojinin bir numara olduğu, hukukun iyi anlamda yerleştiği ülkeler. Amerika'dan, Avrupa'dan bahsediyorum. Yani geleceğin sektörleri bu ülkelerde olduğu için bu ülkede durum yapma. Yani Türkiye'ye yatırım yapılmaz demiyorum. Ama yatırımın önemli bir kısmının Amerikan ve Avrupa gelecek vadeden sektörlere ve firmalara yapılması gerektiğini düşünüyorum. Şu anda Türkiye'de yatırım yapılacağımız bir eğer hisse senedi arıyorsak da drone üreten firmalara yatırım yaparak gelecekte iyi bir gelir elde edebilecek seviyeye ulaşabiliriz. Mesela bu konuda Türkiye Bayraktar'ı, Tuşa, TUSAŞ'ı e, ve savunma sanayindeki bu firmalar gerçekten Türkiye'de e, kaliteli oldukları kadar dünyada da ilk beş sırada olan firmalarımız. Dolayısıyla artık sadece bir tarım arazisindeki hangi bitkinin zararlı olduğunu tespit edip sadece o bitkiye yönelik tedavi yapılabilecek sistem ancak dronlarla geliştirilebiliyor ve maliyetini yüzde birine kadar düşürebiliyor. Şimdi bu sektör gelecek vaat ediyor mu etmiyor mu? Onu tartışmamız gerekiyor. Dolayısıyla giriş bariyerinin çok düşük olduğu, sadece finansal okuryazarlık eğitimiyle kişinin sadece kendisini değil ülkesini de garanti altına alabildiği bir yöntem borsa yatırımı. Uzun vadede hem vergiden muaf hem çok büyük kazanç getiri elde etmesini sağlıyor. Hem de o sırada büyüyen ülkeyle birlikte en güçlü ülke hangisi ise o ülkeyle birlikte o ülkenin dışındaki vatandaşlarına da büyüme fırsatı sunan müthiş bir kaldıraç sistem. Kişilerin sadece kendisini değil torunlarının hayatlarını da kurtarabildiği, getirinin paydaşlara eşit bir şekilde ve yüksek oranda dağıtıldığı bir sistem. Tabi bu saatten sonra kişi eline geçebilen üç beş dolarla üç beş sene bekleyecek şekilde gelecek vadeden sektörlere yatırım yaparsa iyi getiri elde edeceğini düşünüyorum.